Biraz da insan da akıl olacak.
Ne diyorsun sen ya? Konuşmak istemiyorum ama.
Sen kimsin lan?
Ben Fahrettin Bey'in asistanıyım.
Asistan mı tuttu Fahrettin?
Ya. Evet.
Niye oturuyorsun burada?
Ya birazdan gelecek.
Kalk çık dışarıda bekle, öyle şey saçma iş olmaz.
Hacı sen ne diyorsun, asistanıyım dedim. Gelecek birazdan. Allah ya. Tribe bağlısın sen ya. Ne kullanıyorsun sen? Kafayı ye herhalde.
Ne? Ben ömrümde senin kadar dejenere insan görmedim be.
Ne diyorsun ya? Bir de bunları mı dinleyeceğiz?
Lütfen dışarı çıkar mısın? Terbiyesizlere bak.
Kusura bakmayın Sinan Bey, trafik vardı.
Asistanım buradaydı.
Asistanıma dedim idare et dedim.
Böyle terbiyesiz, böyle dejenere insan görmedim ya.
Buraya oturmuş da ben kayda gir demedim ki ona. İdare et dedim. Söyle Sinan Bey, özür dilerim.
Ağzımızı açıyoruz. Ne diyorsun hacı diyor bana.
Terbiyesizlik etmiş Sinan Bey, kusura bakmayın, özür dilerim yani.
Yani hiç yakışmadı. Senin gibi birine böyle bir asistan hiç yakışmadı.
Valla kovarım, yeni geldi zaten.
Hiç yakışmadı. Ama güzel kız. Güzel kız ama...
Güzel kız ama önemli olan iç güzelliği be Sinan Bey. Yani içi güzel değil demek ki.
Bir daha söyle bakalım.
Önemli olan iç güzelliktir diyorum.
Ne?
Tabii iç güzelliğidir.
Önemli olan iç güzelliği midir?
İç güzelliğidir tabii.
Önemli olan iç güzelliğidir.
Tabii iç güzelliği. Ruh güzelliği önemlidir.
Ruh güzelliğidir.
Ruh güzelliğidir tabii.
Ya sen hakikaten dangalaksın.
Ama
Sen hakikaten dangalak. Peki o zaman madem iç güzelliğisin, o zaman insan içinde ne var la?
insan için ruhu var.
Ruh var değil mi?
Tabii.
Var mı yok mu?
Var, hepimizin ruhu var bir tane.
Var değil mi? Ruh var.
Tabii.
Üç beyazları say bakın bana lan.
Üç beyazlar ne?
Üç beyazlar.
Ha, şu, yemememiz gereken.
Evet.
Un, şeker, tuz.
Un, şeker, tuz diyorsun değil mi?
Öyle.
Tuz nedir lan tuz?
Tuz baharattır.
Tuz güzeldir değil mi? Güzel bir şey değil mi?
Ben severim. Ben çok tuzlu yiyorum zaten.
Seversin değil mi tuzu?
Ben çok severim.
Yemek değil mi? Lezzet verir değil mi?
Tabii.
Tuz ruhu ne lan? Ne lan tuz ruhu ne?
Tuzlu da böyle kristalimsi bir şey böyle.
Ne tuz ruhu? Nedir tuz ruhu? Kristalize bir şey değil mi?
Onunla da bir şeyler yapılıyor işte.
Asittir, asit.
Asittir.
Ya. Tuz ne kadar güzel bir şey, ruhu ne kadar asit bir şey. Sen hiç böyle bir süpermarkete giriyor musun?
Giriyorum.
Giriyorsun değil mi?
Tabii giriyorum.
Orada böyle bir tane şey reyonu var değil mi? Böyle sebze reyonu var. Var mı yok mu?
Genelde ben tabii hep oradan alırım. Oradaki sebzeler.
Süpermarkette sebze reyonu var mı yok mu?
Var.
Var değil mi?
Var tabii.
Oraya gittiğin zaman neye bakıyorsun? Domateslere bakıyorsun değil mi? Bakıyor musun bakmıyorsun? Domatese bakıyor musun bakmıyorsun?
Domateslere de bakarım. Bakarım tabii.
Bakıyorsun değil mi domatese?
Bakıyorum, domates alacaksam bakıyorum.
Sen hiç mesela oraya ondan böyle kirli, çürük, ezik büzük, pis domates aldın oluyor mu?
Almam onu. Niye alayım canım?
Almam değil mi?
Almam tabii.
Neden almıyorsun?
Çürük.
Önemli olan iç güzelliği. Neden almıyor?
Ama görünüşü kötü.
Ya iç güzelliği ise?
Değildir ama dışı kötüyse içi de kötüdür o.
Ya iyi içi iyiyse? Yok ya.
Çürük diyorsun.
E o zaman dışı kötüyse içi de kötüdür dedim, o zaman çirkin kızın içi de kötü olacak.
Hayır, insan olunca içi güzel olabilir.
Ne alakası var?
Yani
Yani bak tıkandın, tıkandın, Fahrettin tıkandığını kabul edeceksin. Karşılıklı tartışmalarda böyle ilerlenir. Sen ruh güzelliği diyorsun değil mi?
tabii ki ruh güzelliği diyorum. Önemli olan ruh güzelliği.
Ruhlar aleminde mi yaşıyoruz biz?
Hayır, insanlar
Burası ruhlar alemi mi, dünya mı burası?
dünyada yaşıyorum.
Senin dediğin öteki dünyada. Ruhlar güzelliği öteki dünyada. Bakarsın sen de ruhsun, bakarsın karşı ruha, ne kadar güzel ruh dersin.
İşte burada
Dünyada niye bakıyorsun kafasız?
dünyada görmüyorum ki ruhu.
Neyi görmüyor? Görmediğin şeyin nasıl güzel olduğuna karar veriyorsun? Sana bir şey söyleyeyim mi? Her şeyin dışı daha güzel.
Oğlum canım öyle şey.
Evet öyle.
Midyenin dışı mı daha güzel?
Ya güzel kardeşim, midyenin dışında ne var?
Dışında kabuk var, içinde inci var.
İnci mi var?
Tabii.
Ne?
Midyenin içinde inci yok.
Midyede.
Tabii.
Ya sen hakikaten cahilsin lan. Sen hakikaten dangalaksın lan.
İnci nereden çıkıyor?
O midye değil koçum.
Ne o?
İstiridye. Midye ayrı, istiridye ayrı. Midye lağımın kenarında yetişir büyür.
Aynı şey canım, istiridye de midyeye benzemiyor mu canım?
Yok ya aynı şey. İstiridyenin böyle ucu böyle böyle olur, böyle açılır o.
Tamam onun kabuğu vardır.
Midyenin içinde pirinç olur. Midyenin içinde pirinç olur. İnci yerine.
Pirinç oğlum canım.
Pirinç olur tabi.
Midyenin içinde o hay.
Görmüyor musun tezgahta satılan midyeyi?
Onu sonradan yapıyorlar pilavın içine.
Yok ya. Kapağı kapalı nasıl açıyorlar, içinden pirinç koyuyorlar?
Pirinç yetişir mi canım midyenin içinde?
Midyenin içinde pirinç çıkar.
Baharatlı baharatlı, şam fıstığı falan var.
Evet, midye öyle bir hayvan güzel arkadaşım. Midye pirinçtir ya.
Sinan Bey, midyenin içine pirinç sonradan koyuyorlar. Ben gördüm.
Nasıl koyuyorlar?
Gördüm imalathanesini.
Nasıl koyuyorlar? Kapağı kapalı değil mi sen aldığında kendin çıt diye açmıyor musun?
Tekrar birleştiriyorlar.
Nasıl? Yapıştırıcıyla mı?
Yapıştırıcı bilmiyorum ama tekrar birleştiriyorlar onu.
Ya bilmediğin konuda niye konuşup beni üzüyorsun ya?
Sinan Bey, pilav o içindeki bildiğimiz pilav.
Evet, pilav midye odur. Midye pirinçli çıkar. Denizden öyle çıkar. Muz bilir misin sen muz?
Bildiğimiz meyve muzu.
Dışı güzel midir onun?
Kabuk vardır.
Kabukludur değil mi?
Evet.
İçine açacaksın çıkar.
Meyve çıkar.
Meyve çıkar.
İşte içi güzel.
Neyin?
Muzun.
Muz nereden çıktı?
Muz dediniz, dışı kabuktur, içi güzeldir dediniz. Örnek verdiniz, kendinizi yalan.
Muzdan, benim muzla bir örneğim olmadı.
Olur mu canım, muz dediniz.
Yok, kesinlikle ben muzdan örnek vermem.
Ha, yanlış örnek verdiniz. İçi güzel çıkınca hemen vazgeçiyorsun.
Neyin la?
İşte dışı nasıldır deyince içi güzel çıktı.
Neyin dışı nasıl?
Muzun.
Muz nereden çıktı?
Örnek verdiniz ya Sinan Bey.
Ben öyle bir örnek vermem kesinlikle. Bana kavramları karıştırmayalım. Elma ile armudu bir tavaya koymayalım.
Ben koymuyorum. Ben insanlardan bahsediyorum.
Lütfen. Elma ile armudu bir sepete koymayalım.
Siz gidip gidip
İyi insanla kötü insanı ayırmasını bilelim. Evet. Telefon geldi.
telefonla mı çağıracaksınız bunu?
Tabii arkadaşım var benim Keto. Onu arayacağım.
Keto mu arkadaşınız?
Necim Keto tabii.
Bekle şimdi sana ruh getireceğim. Bak bakalım güzel mi değil mi? Alo. Güzel kardeşim saygılar diliyorum. Nasılsın, iyisin? Anladım. Ya biz bu ruhu nasıl çağırıyorduk? He ben bir tartışmadayım da yayındayım.
Düzenbaz o nereye ruh çağırsın Sinan Bey?
Akıllı konuş. Akıllı konuş. Yok burada bir gerizekalı arkadaşla tartışma halindeyim de. He nasıl çağırıyorduk? Önce... Tamam anlaşıldı. Tamam canım. Hadi kolay gelsin. Kendine iyi bak, kolay gelsin. Al.
Sinan Bey atıyor. Nereye ruh çağır?
Bekle şimdi, kapa gözünü. Kapa gözünü.
Ha, kapattım.
Kapa gözünü.
Hı.
Ruhlar aleminin bir ruhu. Gel böyle bu yana. Gel de bu adama göster kendini. Gel bakalım gel. Ha bak geldi. Ne oluyor lan?
Sinan Bey!
Evet. Tamam git ruh git defol lan. Evet. Nasılmış? Güzel miymiş ruh?
Ne oldu?
Güzel miymiş ruh güzeli?
Kötü.
Kötüymüş değil mi?
Kötü.
O zaman bilip bilmeden konuşmayacağım.
Nasıl yaptın Sinan Bey?
Öğrendik işte adamından öğrendik. Yani işin aslı sonuçta ruh güzelliğinin sen iyi olduğunu söylüyorsun da. Şimdi güzellik yarışmalarını biliyorsun değil mi?
Biliyorum tabii. Saçma saçma kızlara güzel diziyorlar. En güzeli kim seçiyor?
Biliyorsun değil mi?
Evet.
Güzellik seçiyorlar değil mi?
Evet.
Güzellik yarışmasında.
Saçma saçma jüri üyeleri.
Senin tezine göre o zaman ruh güzelliği ön planda olsaydı ruh güzelliği yarışması yaparlardı.
Keşke onu yapsalar.
Kim olacak onun jürisi? Necim Memiş mi olacak?
Ne bileyim canım.
Zekeriya Beyaz mı olacak? Kim olacak? Yani böyle saçma konularda benimle konuşma. Bak nasıl kilitlendin. Görüyor musun?
Ben olurum, ben güzel ruhtan anlayan insanım.
Ya çık, lan çık lan defol. Yürü lan hadi. Lan. Nasıl?